2025 gün yeri 135-28. Arkadaşlar elde beton gibi bir kuş. Sırtı beli güzel, elde uzun. Elde çok kuvvetli bir kuş. Maşallah. Kanat petleri kalın, son iki telenkte arkadaşlar. İyi bir tüy, iyi bir kas, atın duvarı dersin. Öyle sağlam bir kuş. Hayırlı olsun. Arkadaşlar kuş Bursa'dan Murat Oynar, kuşun babası Ogün Köse, arka tarafta Rıdvan Tincer ve Gerit Laus. Kuşun annesi Yusuf Doğan İsmail Fırtına. Arka tarafta arkadaşlar bizim Kral 44 ve Duman var. Kuşun annesinin kardeşleri uçtu. Derbi 16, final 10 as şampiyonu, Algabre yarı final 8, Kırkpınar Arena final 30 as 8. Birçok annesinin kardeş yavruları da uçtu. Arkadaşlar Gökbörüğü var orada. Ondan sonra Algabre'de Ason çıktı annesinin kardeş yavrularından. Arkadaşlar kuşun tam kardeşi de Nif City'de final 30 as 17 olmuş. Başka bir kardeşi ise yine Nif City'de final 52 as 26 olmuş. Arkadaşlar elde beton gibi. Beğenmeyeni iade garantili mükemmel bir kuş. Hayırlı olsun.